Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Tuğba Büyüküstün ve Engin Akyürek ikilisinin muhteşem görüntülerini bir arada izlemek istiyorsanız hadi sizler ekran başına. YouTube kanalımda Tuğba ve Engin'in özel ve güzel aşk videolarını bir araya toplayarak video haline getirdim. Umarım böyle paylaşımlarımı beğenirsiniz. Sevgili ve değerli izleyicilerim, iki güzel çiftin en son paylaşımlarını kanalımda sık sık izlemek için videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yepyeni paylaşımlarla yeniden sizlerle olacağım. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarımda görüşmek umuduyla. Hoşça kalın, mutlu kalın.